Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu video ile beraber örnek bir slide yapımına başlıyoruz. Aşama aşama örnek bir slide yapacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayalım. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Ayrıca kanalı arkadaşlarımızla paylaşarak onların görmesini de sağlayabiliriz diyerek videoya başlayalım. Slaytımızı Prezi yazılımıyla yapacağız. Önceki videolarımızı izlemeyen arkadaşlar için izlemelerini tavsiye ederim. Prezi'nin kendi sitesine girdiğimizde, hesabımızla giriş yaptığımızda burada Presentation sekmesine tıklayarak artı işaretiyle yeni bir slide yapmaya başlıyoruz. Tıkladığımızda burada karşımıza tasarımlar çıkıyor, şablonlar çıkıyor. Kendimize uygun bir şablon beğenirsek eğer, kendimize uygun bir şablon bulursak bu şablonları da kullanabiliriz. Gerek içerik ekleyerek, gerek içeriklerini biraz değiştirerek, tasarımlarını biraz değiştirerek kendimize uygun hale getirebiliriz. Veyahut da en üstte baktığımızda en üstte iki tane boş şablon görüyoruz. Bu şablonlar e, beyaz bir temaya sahip bir slide istersek buradaki şablonu, koyu bir temaya sahip slide istersek buradaki şablonu kullanarak, boş şablonu e, kullanarak e, slaytımıza başlayabiliriz. Örneğin buradan bir tasarım şablonuna bakalım. Ön izlemesine şablonu bu şekilde yapabiliyoruz. Buradan ok yardımıyla nasıl bir tasarıma sahip olduğunu görebiliyoruz buradan. Bu şekilde alt başlıklara, alt konulara geçişleri var. İlk konuyu bitirdi. Ana sayfamıza döndü. İkinci konuya başladı. İkinci konuda alt başlıklar yok. Böyle ön izlemesini görebiliyoruz şablonların. Biz sıfırdan başlayacağız. Her şeyi biz kendimiz yapacağız. O yüzden beyaz veyahut da koyu bir planla başlayalım. Ben koyu tercih ediyorum. Bunun da ön izlemesi mevcut. Bu şekilde yani örnek bir slide gösteriyor bize. Buradan bunu kullanarak bir slide oluşturalım. Burada ilk başta bize bir başlık istiyor. Sunum için bir başlık istiyor. İlk başta eğer sunum hazırlamaya zaten başlamışsak, karar vermişsek belli bir konumuz bulunmaktadır. Bu konuya göre bir başlık verelim sunum için. Örneğin bizim burada örnek olarak yapacağımız e, slaytın konusu elektrikli arabalar hakkında olacaktır.
O yüzden başlık olarak elektrikli arabalar diye bir başlık belirtelim. Burada bize iki seçenek sunuyor. İşte sizin slaytınızı kim görebilir diye. İlk seçeneğe tıkladığımızda benim paylaştığım insanlar görebiliyor. İkinci seçeneğe tıkladığımda web üzerindeki herhangi birisi görebilir diyor. İlkini tıklarsak burada bir ücret isteyecek bizden. Biz herkes görsün diyelim. Ücretsiz olarak devam edelim. Devama tıkladık. Bize boş bir tasarım getirdi. Konumuzu tekrar söyleyecek olursak elektrikli arabalar hakkında bir konu hazırladım ben. Bunun dosyalarını burada hazırladım. Kullanacağım resimleri, bir de elbette bir metin olacak. Bunu da bu şekilde burada hazırladım. Bunlara göre güzel bir slide yapmaya başlıyoruz. İlk başta bize açıldığında tabii elbette koyu bir plan var. Bize buradan direkt arka planı seçin diye bir öneride bulundu. Burada upload butonuna tıklayarak bilgisayarımızdan bir resim seçelim. Bizim elektrikli araba klasörümüz burada. Arka plan resmi olarak ben ayarlamıştım. Arka plan iki, arka plan bir diye. İlk başta bunu bir deneyelim. Güzel olursa bunu kullanmaya devam ederiz. Arka plan resmimiz şu anda tam anlamıyla yüklenmiş oldu. Gayet de e, güzel duruyor şu anda. E, bu resimleri kullanarak daha önceden bir slide yapmadım videoyu çekmek için, videoyu almak için. Hani şu anda gayet güzel oldu. İlk defa deniyorum ben de. Bunları kapatalım, silelim bunları ilk başta. Bu resim uygun olur diyerek bu sekmeyi kapatıyorum. Arka planı belirledik. Burada bir beyaz bir yazı var. Bunu kapatalım şimdiden. Burada sunum başlığımızı gösteriyor. Öncelikle bir silelim. Sonra tekrardan yaparız. Arka plan görselimiz tamam. Burada metnimizi açalım. Sunumun başlığı elektrikli araba. Sunumun konusu elektrikli araba. E, slaytı üç ana konuya ayırdık. Tarihi, avantajları, dezavantajları şeklinde. Bunlar bizim ana konularımız olacak. Bunları yaparak bir başlayalım. Buradan ekle diyoruz. Yazı ekleyelim. Text. Kapatalım. Yukarıya aldığımızda bu şekilde açalım ve başlık yazalım. Çift tıklayarak etkinleştirebiliriz.
Elektrikli arabalar şeklinde başlığımızı yazdık. Bunu seçip buradan rengini ayarlayabiliriz. Ee, başlık olduğu için arabamızın rengi kırmızı. Ee, uygun bir kırmızı rengi arabanın üstünden seçebiliriz bu şekilde. Buradaki damlacık ikonunu kullanarak veyahut da buradan bunu sürükleyerek ayarlayabiliriz. Burada buradan görüyoruz yazının renklerinin değiştiği şu şekilde. Buradan arabanın üstünden uyumlu olsun bir renk seçelim. Fazla açık oldu şu şekilde. Bu rengi seçtiğimizde güzel gözüktü şu anda. Bunun tamamını seçtik. Biraz yazı boyutunu büyütelim. Ve elbette e, yazıyı buradan ortalayabiliriz. Bu şekilde başlığımızı ayarladık diyebiliriz. Buradan çizginin köşesine, çerçevenin köşesine gelerek bunu taşıyabiliyoruz. Şu şekilde ortaladık. Tıkladığımızda metin araçları yukarıda gözüküyor. Gördüğümüz gibi burada kalın yapma, inceltme, işte italik hale getirme, bu yazı fontu için kullanılmıyormuş. Arka plan vurgulama rengi, bu şekilde tıkladığımızda arka plan değişiyor. Biz bunu transparan yapalım. Burada maddeleme işaretlerini görüyoruz. Standart olarak bir e, yazı için e, gerekli olan araçları burada içeriyor. Burada fontu değiştirebiliriz. Şu anda e, başlıkta Türkçe bir karakter olmadığı için yazamadığı bir karakter, yazamadığı bir harf de bulunmuyor. Buradan yazı fontlarımız bulunmakta. Bunları e, seçelim. Şu şekilde güzel olur mu? Alttaki bu daha iyi gibi geldi bana. Bir tık büyütsek, şu şekilde aldık. Bir tık büyütsek olur. Kalın yapamıyoruz bu fontta. Bu şekilde başlığımızı gösterdik. Slaytımızı üç konu altında toplayacaktık. Buradan sol taraftan topic seçeneğine tıklayarak yeni bir konuyu açıyoruz. Konumuz nerede bulunsun? Bu alt köşede e, dinleyicilere gözüksün diyebiliriz. Bunun içeriğini değiştirebiliriz elbette. Yuvarlak bir tasarım yaptı. Küçültebiliyoruz. Onun dışında Buradan e, opaklığını değiştirebiliyoruz. Şeffaf yaparak e, yuvarlak görseli kaldırıyoruz burada. Bu şekilde bence daha uygun geliyor bana. Başlığımız var. Konu için bir başlık belirleyin dedik. İlk başta e, tarihçesini yapacaktık. Tarihini yazacağız buraya. Tarihi diyerek ilk konumuzu belirledik. Konu burada bu şekilde olacak. Bunun yazı fontunu, şeklini değiştirebiliriz. Metne tıkladık. Work Sans. Biraz ince bir yazı istiyorum. Buradan kalınlığını indirirsek bu olur aslında. Bu olmayacaktır. Bu da uygun gibi. Bunu seçelim, kullanalım. Biraz genişletelim. Rengini de beyaz yapalım. Yol biraz kapalı bir renkte. Beyaz yaptık bu şekilde. Bu şekilde ilk konumuz oluştu. İkinci konumuzu ekleyelim. Burada ilk tasarımı şeffaf bir hale getirdiğimiz için ikincisini de bize otomatik olarak şeffaf bir hale getirdi. Ee, burada bunu küçültelim. Çift tıklamayla konu başlığını yazıyoruz. Avantajları olarak konu başlığını yazdık. Tekrardan hepsini seçelim. Bir tık büyütelim konu başlığını. Buradan çerçeveyi de büyüttüğümüzde rahat olacaktır. Renk olarak tekrardan beyazı seçiyoruz. Buradan yazı fontumuz buydu. Bunu tekrardan seçtik. İnce yaptık. Bir tık daha büyütelim. Bu şekilde ikinci konumuzu yapmış olduk. Burada dursun. Üçüncü konumuz ise dezavantajları şeklinde yapacağız. Buradan çift tıklayarak açıyoruz. Bunu genişletelim. Dezavantajları dedik. A'sını neden büyük yaptım acaba? Yazıyı, fontumuzu ayarladık. Kapatalım bunu. Bu şekilde yazı boyutunu da büyütüyoruz. Kalın yazıyor. İnceltelim. Ve rengini buradan beyaz olarak seçiyoruz.
Buradan üçüncü ve son konumuz da hazır. Tarihi avantajları, dezavantajları. Dezavantajları biraz küçük yazılmış. Onu tekrardan ayarlayabiliriz. Bu şekilde tarihine gelelim. Bunun biraz çerçevesini küçültelim. İçerisindeki yazı boyutunun çerçevesini genişletiyoruz. Yazıyı da tekrardan bu şekilde büyütelim. Orası tamamlandı. Avantajlar şu anda güzel duruyor. Dezavantajlarını biraz büyütmek gerekiyor gibi. Bunu buradan çerçevesini büyütelim. Çerçeveyi büyütünce yazısı da biraz büyümüş oldu. Bu şekilde yazıyı da bir tık büyüttük. Bu şekilde oluşturduk. Bunların sıralaması zaten sırasıyla yaptığımız için bir, iki, üç diye sıralandı. Geçiş sırası olarak. Bunlar e, slaytı ilk başlattığımızda dinleyicilerin karşısına direkt bu üçü de aynı anda çıkacak. E, bunlara bir e, animasyon verelim. Nasıl çıkıyor onu gösterelim ilk başta. Sunumu ön izlemek için sunum seçeneğini tıkladık. Direkt karşımıza bu şekilde çıktı. Bunlara bir animasyon verelim. Bunlar bizim istediğimiz zaman çıksın diyelim. E S C ile geriye gidiyorum. İlk animasyonu buna vereceğiz. Ee, sağ tıklayarak buradan Add Animation diyor. Buradan animasyon ekleye tıklayarak e, Fade In diyelim. Fazla bir animasyonlarımız yok zaten. Diğerine animasyon verelim. Add Animation. E, buna da Fade In diyelim. Tekrardan buna animasyon verelim. Burada üçüncü animasyon tekrardan bu da animasyona sahip oldu. Bu animasyonlar ne işe yarayacak? Bunu gösterelim. Tekrardan sunumu başlatalım. İlk sunumu tıkladığımızda sadece burada e, başlıktan arka plan görselini görüyoruz. E, biz konuşmaya başlayabiliriz. Hani buradan işte sunum esnasında elektrikli arabaların tarihi hakkında e, bilgi vereceğiz derken bir tıkladığımızda tarihi e, görselini görürüz. Tarihi yazısı çıkar. Diğer işte avantajlarını konuşacağız dediğimizde avantajlarını tıklarız. Dezavantajlarından bahsedeceğimiz dediğimizde de dezavantajlarına tıklayarak e, yazıların bu şekilde gelmesini sağlayabiliriz. Ana ekranımız ve de e, konuların başlıklarını bu şekilde dizayn ettik. E, diğer bir videoda konu içeriklerini düzenlemeye geçeceğiz. E, diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.